Siz çağırırsınız da ben gelmez miyim? Bu sefer beni genç bir kardeşim Ayşegül kardeşim aramış. Çünkü evinde rutubet varmış ve o rutubetin kokusuna dayanamıyormuş. Hadi buyurun gidelim şimdi. Oo, bakın daha evin içerisine girmeden rutubetler binanın dışına taşmış bile. Zeminin altındaki ya da zemin kodundaki dairelerde suyla çok muhatap oluyorlar. O bakımdan evin içi de dışı da rutubet oluyor. Şimdi dışını gördük. Hadi gidelim içine bakalım. Ayşegül Hanım, <laughs> merhaba, nasılsınız?
Ya Erkan Bey hoş geldiniz. Merhaba, iyiyim. Buyurun, buyurun.
<laughs> Teşekkür ederim. Buralar kokuyor, kokuyor.
Ya evet, yani ben sadece dışarıdan girdiğim zaman böyle bir ağırlık hissediyorum evde.
Ya.
Ve bunun için de koku taktım eve dedim, o kokular gitsin diye.
Ne?
Şuradakiler
Aa. İnanmayacaksınız ama burada ne yazıyor biliyor musunuz? Aerosolleri solumayınız. Kullanımı zararlı veya ölümcül olabilir. Sen bunu okudun mu? Ekolojik olarak oda sprey yaptık. Bir suyun içerisine bir parça 50-60 damla kadar limon yağı koyduk ve çalkaladık. Bak şimdi bakalım ne olacak. Nasıl kokuyor? Nasıl?
çok güzel kokuyor Erkan Bey.
Çok çok.
Ama o makinaydı. Dakikada bir fıslıyor. Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Erkan Bey, o zaman ben bu fısfısı alayım. Hiç üşengeçlik yapmayayım. Şöyle başucuma koyayım buraya.
Tamam. Pek de güzel yaptın işte.
Tamamdır. Mutfakta da birkaç problemim var benim aslında.
Hemen bakalım.
Bakalım mı?
Hemen bakalım.
Yine bu nem kokusu zaten var. Yani evin genel problemi zaten bu. Ama oradan su damlıyor ve nereden geldiğini çözemiyorum. Acaba bunlar da rutubeti etkiliyor mu? Yapıyor mu ki?
Mutlaka en önemli rutubet kaynaklarından bir tanesi de suyun olduğu yerler. Nerelerdir buralar? Banyo, tuvalet, mutfak gibi. Bak şimdi burada sular yerlerde akmış, görüyor musun? Bak sırılsıklam buralar.
Evet.
İşte bu sular her musluğu açışta mutlaka aşağı eğer su damlıyorsa mutfaktaki rutubetin kaynağı işte bu su.
Rutubet gitmediği için burada ne var? Nedir bu?
Tuz.
Tuz. Tuza bakar mısınız lütfen? Bak sen de bak. Tuz adeta kara dönmüş. Neden? Tuz rutubeti çeker çünkü. Bir evin ne kadar rutubetli olduğunu anlamak için o evdeki başta tuza bakmak lazım.
Evet.
Bahse girerim, senin tuzlukların hiç akmıyordur.
Maalesef var bir tane içeride.
Akmaz. Çünkü o rutubet tuzu dahi bu kadar kullanılmaz hale getiren rutubet kim bilir senin ciğerlerine ne yapıyor.
Ve şu an evden soğuttunuz beni.
İyi, iyi, bunu çok iyi bir şey yaptığımızı düşünüyoruz. Efendim, ev kiralarken, oturacağınız yeri seçerken rutubet açısından mutlaka değerlendirin. Nasıl değerlendireceksiniz? Özellikle evin belden aşağı kısmı dediğimiz duvarların ve zemin arasındaki kısımlara bakın, rutubet var mı? Var mı senin evinde öyle bir rutubetli duvar?
Oraya hiç girmeyelim.
Nerede? Evet.
Nerede olabilir? Tabii ki de yatak odasında.
Hadi bence hiç girmeyelim dediyse şimdi direkt yatak odasına gidiyoruz. Gel bakalım. Gel bakalım. Oo, sen burada mı yatıyorsun?
Ya çok mu kötü?
Gerçekten evin diğer kısımlarından çok daha fazla koku var burada Ayşegül. Gerçekten burada mı yatıyorsun?
Evet, burada yatıyorum.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bakın, bakın daha uzaktan yeşillenmiş küfler yerinde bak. Ve tam da yatağın yanı başında bakar mısın? Mantarlarla aranda sadece bir karış var. Bütün gece bununla nefes alıp veriyorsun. Neden burada çok fazla rutubet var biliyor musun sen? Kullanmış olduğun bu battaniyeler rutubeti çekiyor kendi bünyesi içerisine.
Neden? Bu battaniyenin neyi var?
Battaniyenin bir şeyi yok. Battaniye nem topluyor. Nemi üzerine topluyor. Bak zaten soğuk, nemli nemli.
Evet. Erkan Bey durun lan.
Bunları atın, sus. Sus. Şimdi senden rica ediyorum, bir fısfısın içerisine yarısına kadar su, yarısına kadar sirke koy. Getir şu bakterilerle savaşı başlatalım. Hadi.
Tamam Erkan Bey.
Bu görmüş olduğunuz bakteri oluşumlarının üzerlerine sirkeli suyu sıkıyorum.
Bak tertemiz oldu şimdi. Küflerden arındım, gördün mü?
Ama bu sefer de sirke koktu.
Hayır, sirke kokusu sadece birkaç dakika sürecek. Koku varsa şunu tutar mısın lütfen? En önemli unsur nedir? Cam açılmıyor. Ha, kilit takılmış. Tabii bu kadar kilitlerseniz camı belki hırsız girmez ama.
Ne yapalım hocam ki giriş kat hırsız girer.
Tamam ama evi bu havalandırmamak için bir bahane değil. Hava olmadığı için burada bu rutubetler oluyor. Bakın burada ne var?
Aman hocam.
Neden bunu böyle yapıyorum? Bakın iyi izleyin beni. Burada bir dolap var ve hiçbir yere bağlı değil. Yatak odasında ve hemen burada kapı var. Tekrar ediyorum, Allah korusun. İstanbul deprem bölgesi efendim. En küçük bir sarsıntıda o eşyalar, insanlar giriş katında olduğun halde çıkıp hayatını kurtaramazsın. Neden mi? Çünkü bu dolap böyle gelir, düşer ve bu kapıyı kapatır. Sağlıksız bir uyku ortamı oluşuyor. Yani yatak odalarınızı düzeltin ama çarşaflarınız görülsün, çarşaflarınız hava alsın, çarşaflarınız gün ışığı alsın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
<laughs> Evet, unutmasın böylelikle de.
<laughs> Bu çok güzeldi. <laughs> Bir daha da ömrü boyunca Ayşegül Hanım herhalde bunu unutmaz yani.
Bu da kulağına küpe oldu. <laughs> Evet, yatakları toplamıyoruz.
Evet, iyi fikir izleyicileri bize başvurmaya devam ediyorsunuz Twitter ve Facebook üzerinden. Erkan Şamcı evlerinize geliyor ve size iyi fikirler veriyor. Erkan abicim, söyleyeceğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın. Burada olmak çok güzeldi. Şimdi oturup türkülerinizi dinlemek istiyorum.
Evet, Erkan Şamcı'nın kitaplarını göndermeye devam ediyoruz iyi fikir izleyicileri.
<laughs>
Bize yazmayı unutmayın efendim. Şimdi Erkan Şamcı'yı uğurluyoruz. Alkışlarla.